Gene biz her zaman biliyorsun en bomba jenerasyon olarak 50'nin üstü bizde tiroid hastalıkları olmuyor. Annemde yok, bende yok. Yaş küçülüyor. İşte 30'lar, 40'lar, daha da küçük 20'ler. Hop oradan TSH'lar, antikorlar falan o onların konusu. Niye? İşte yanlış yaşam şartları, geç anneden doğmaları, belki sütü verimli içmemeleri ve beslenmenin daha proses olması. Yani bizde glutenden tiroid hikayesi çıkmıyor. Sende var mı? Yok. Ben testlerine baktım. Senin yaşında çevrende de çok azdır. Niye şimdi modaymış gibi? Çünkü yeni jenerasyon ve daha küçüklerin sorunu olduğu için. O zaman başladık. Tiroide saldırı bu sistemde bir meselenin başladığını gösterir. Geriye doğru gittiğinde beslenmeyi biraz değiştirirsin. Bağırsağını biraz korumak için ne gerekiyorsa onu yaparsın. Bu dünyaya bakarsın. Sonra bunun tepesine genel otoimmüniteyi bloklayıcı olarak güzel bir vitamin D koyarsın. Okey. Fakat bu hikaye böyle içeriye doğru başladı ya bu yol. Şöyle sevinmen lazım. Ya vücudum gidip de tiroide saldırdıysa otoimmün olarak bir bakıma şanslıyım. Çünkü kontrol edilebilir, ilaçla kontrol altına alınabilir, beslenme ve supplement da yüz güldürücü olabilir. Hayat boyu da ufacık bir ilaç alsam çok da atla deve değil diye gündemi kapatabilirsin. Ve sırf oraya bu söylediklerime dikkat ettiğinde bir zamanki işte sedef hastalığın, öbür zamanki nörodejeneratif hastalığın filan masadan ötelenmiş olur aslında.